Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri huzur ve sağlık içerisinde burada buluşturan Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Yolumuzu aydınlatan Peygamber Efendimiz'e salatü selam olsun. Bilgiyi güzelleştirip günümüze ulaştıran alimlerimize de rahmetler olsun. Başta Hazreti Mevlana olmak üzere.
Sensiz yaşamak haram bize. Çünkü biz nurla, feyizle yaşıyoruz, gıdalanıyoruz.
Mevlana coşku halinde sema meclislerinde özellikle bu şiirleri söylediği için.
Sözü kısa kesmek gerektir. Vesselam diyor. E, gazellerin birçoğunda da yine bu hamuş kelimesini kullanıyor.
Buy bağ و گلستان آید همی، بوی یار مهربان آید همی. از نثار جوهر یارم مرا، آب دریا تا میان آید همی. با خیال گلستانش خارزار، نرمتر از پرنیان آید همی.
Mevlana'nın yolunda için için yanmak. Bir Allah, bir o bilecek yani. Bu damarın savunduğu budur. Yani melamet e, dediğimiz hadise de bundan ibaret.
Sonunda o güzel, o ay gibi güzel bizim e, seherdeki ahımızı işitti. Yani seher vakti yapılan duada ama biz de yalvardık, yakardık, dönsün artık yani. Ve bir gün Şems-i Tebrizi efendim e, ayrıldıktan sonra geri döndü. Gündüz ve geceleriniz aydın olsun efendim.